Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Evet, yine TikTok videolarımıza devam edeceğiz. Umarım böyle videoları istiyorsunuz. Ben böyle videolara devam edeceğim. Bir yirmi tane otuz tane atacağım. Ve videolarım tutarsa böyle devam edeceğim. Evet, e, çok önemli bir misafirim geldi ve misafirlerimi bir çağırayım başka taraftan. Misafirim gel.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Ne diyor bu?
Aa, tamam. Şimdi ne, ne yapacağız bugün?
Bugün şaka videoları yapacağız.
Şaka video yapacağız. <laughs> Neyse. Şimdi şimdi videolar videomuza hemen geçiyoruz. Kaybolma Yasin. Yasin kaybolmadı. Kaybolmadı arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ne videosu açıyoruz? Şaka videoları değil mi? Bakalım. Eşine vefat etme şakasını yapıyorum diyen bir ablamız var. Bakalım izleyelim.
Oğlum ben bir yere gitmedim. Niye ağlıyorsun Leman? Leman güzelim bana baksana, sen kimi ağlıyorsun oğlum? Demek ne yapacağım Leman, ben buradayım lan. Kurban oldum, ben buradayım, ölmedim lan. Vallahi ölmedim lan. Kim? Leman ben buradayım lan, buradayım. Lan vallahi buradayım lan, buradayım lan ben. Ya buradayım lan Leman. Allah'ını seveyim buradayım lan. Leman. Oğlum ölmedim lan ben. Ölmedim bak. Lan buradayım. Kim unutmuyor oğlum? Oğlum. Ne, ne yapıyorsun lan? Oğlum. Kafayı mı yedin oğlum sen iyice? Allah ne yapıyorsun? Al. Hayırlı uğurlu olsun. Öldürdün beni sonunda.
Ya böyle bir şaka mı olur? Resmen resmen kocasını öldürdü. Manyak herif. Valla demiş ki e, yorumda demiş ben olsam gülmekten yapamazdım demiş. Yani kadın gerçekten profesyonel bir iş yaptı. Çok güzel bir iş yapmış. Neyse bir devam edelim.
Tıgıdık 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 tıgıdık
Allah Allah.
Komik.
Ama eşek de eşeği nasıl komik ya baksana. İki eşeği ama iki, iki eşeğiyle kavga ediyor.
Seviyorum.
Allah Allah. En sonunda var ya eşek onu dövecek ha.
Yani.
Yani başka tarafta dövecek.
Neyse.
Balonun var mı abi?
Var.
Kaç para?
Neyse bu çok uzun arkadaşlar. Bu uzun. Siz bunu izlemişsiniz. Siz bunu izlemişsiniz. Demiş ki kocama hamile olmadan suyum geldi şakası. Oha. Oha.
Böyle şey mi olur?
Yani ne de diyelim bakalım. Suyu telef etmesen dediği yerde koptum demiş. Bakalım. İzleyelim.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Suyum geldi. Allah seni ana. Kız tuvalete git çabuk tuvalete koş.
Lan su değil. Suyum geldi.
Nasıl suyum geldi?
Aşkım suyum geliyor.
Yani hamile olsaydı eyvallah.
İstersen su su. Lan su geliyor
lan. Lan suyu telef etmesene.
Ama gülüyor bağırsa.
Biraz daha izleyelim.
Kız seni götür beni götür beni. Nereye götüreyim seni? Kaynak gibisin mübarek. Çıktıkça su boşalıyor lan.
Abi böyle şaka olmaz ya. Değil mi?
Olmaz böyle şaka.
Bir de sesi yüksel kardeşim mi?
Tamam.
Yeğenim, yeğenim. Yapma yeğenim.
Yapma.
Yeğen.
Evet.
Sen sen ol yapma.
Tamam.
Tamam. Oha. Vallahi bu şaka gerçekten hani adamı öldürür.
Korkunç. Hem de akşam akşam olursa.
Buna kesin yeni evliler baksana. Yeni evliler. Evet, izleyelim.
Evet.
Allah'tan yumruk atmadın.
Böyle şaka mı yapılır?
Sinek sesi geliyor. Oğlum çıksana oğlum. Neyse devam edelim.
Tamam.
Ama böyle şaka mı oluyor ya? De, demiş ki duvardaki resme bayıldım. Ya abi çok korku ya demiş. Tamam neyse devam edelim. Hiç korku değil.
Yani.
Şimdi eşime aldatma şakası yapıyorum. Aldatma eşi. Oo. Kötü. Gerçi bu şaka değil.
Çok kötü.
Bence şaka değil ama devam edelim.
Yani.
Umut ben geldim.
Umut ben geldim. Umut iş yapıyor.
Umut.
Umut.
Ama
Lan. Umut.
Hayatım bir şey açıklayabilirim. Ne oluyor?
Bak şimdi şunları falan fırlatırım sana. Tutmuş bir de manken getirmiş.
Hayatım manken gibi karaldı.
E, manken olduğunu nasıl anlamıyor?
Nerede ama şimdi düşünsene sen eve ilk giriyorsun tamam mı? Çantalar var, burada ayakkabı var, böyle almış sürükle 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 sürükle. Hoppa! Hoppa!
Biz de keşke böyle bir video çekeriz.
Biz bunu izledik. Bu, bu gerçekten çok komik.
Yani.
Ee, inşallah bize de rast gelir de ben bir iki tane tokat vurayım bile.
Aşkım. Aşkım. Ya şu çöpü de
Pazara giderken eşime sulu çöp şakası. Bakalım.
giderken atabilir misin ya?
Evet. Oy.
Kesin çok güzel bir şaka yapmış.
Oo, yapma.
Aşkım. Aşk.
Vallahi var ya. Burada ne yazmış açıklamada? Vallahi ben yapsam bu şakayı eşim o balkona çıkar beni aşağı atar. Vallahi öyle. Bence de öyle.
Yani.
Ne kendime severim bu tarz şakaları ne de yaparım demiş. Vallahi sevmezsin sev. Vallahi koca öyle çıksaydı biz de yapsak o balkonda atar herhalde bizi demiş kocamız. Neyse devam edelim.
Aşkım. Aşkım.
Neyse.
Silah kullanma.
Çok beklet.
Heh.
Silah. Çok beklettim mi seni, kusura bakma. Biraz işlerim vardı, dönemedim. Ne yapıyorsun?
Bana mı dediniz?
Senden başka biri mi var burada? Yani sesini duymak istedim.
Tanışıyor muyuz?
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ya güzel gidiyor her şey okey de keşke.
Ne yapıyorsun? Bunu da izledik ama ben bunu izlemek istemiyorum. Bu biraz şey.
Ben de.
Umut, sen biliyor musun ya benim deri soyulduğumu?
Eşime deri değiştiriyorum şakası yapıyorum.
Bak. Ne bu ya? Oğlum şaka mı bu? Şaka falan değil ya.
Oğlum şaka bu.
Oha. Oğlum sen yılan mısın?
Oha.
Aşkım. Bir daha bana söyleme. Bak çok yavaş kullanmam lazım. Yoksa iz kalır bak suratın mahvolur Umut, saçmalama.
Maskeye benziyor bu çok.
Yüzün kendine geldi. <laughs> Niye buramda bir şey yok?
Niye öyle bir şey ya?
Değişik kokuyor. Bir şey söyleyeyim aslında keyifliymiş ha. Oğlum bu çok çirkin bir şey. Bak yavaş. Acıyor mu canım, koparmaman lazım Umut. Çok iğrenç bir şey ya.
Ya.
Umut.
Ama
Oğlum çok çirkin oldun ya.
ama
Birden bulandı ha.
neden bulamış?
Ne yapıyorsun? Derimi kandırıyor. Umut. Git bunu banyo yap. Umut. Hayatım biz hiçbir doktor güzel. Ben şey yapmayacağım, yapmayacağım. Dur. Ne mi?
Ben yakmayacağım, dur.
Dur. Aa.
Aa.
Ama niye bu kadar böyle cıvık?
Ne yapmış? Ne demiş? Yastığı fırlattığı yerde pencerede atlayıp anneme ile gittim dedi. Anlamadım. Bu ne yapacak? Hakot baka. Yumurta kot.
İçine koydu.
O oy. Aman bu babaya şaka, şaka yapılır mı ya? Vallahi iyi seni dövmemiş adam o sinirle. Rahmetli sihirbazlık yapmayı severdi. Neyse. Bu ne yapıyor?
Ya bu ne yapıyor? Tamam. Sallıyor. Ee, ne yapacak?
Hı.
Sallayacak.
Ne yapacak?
Burada da bence deprem şakası yapacak.
Deprem.
Oy, baba. Baba baba baba.
Aa evet deprem. Sonra ben, ben de korkardım.
<laughs> Abi gerçekten şakası bile kötüdür ya. Gerçekten depremin şakası bile kötü.
Yani.
Yani Hatay'da yaşayan insanlar iyi bilir. Yani depremi yaşayan insanlar çok iyi biliyor. Gerçekten onun şakası bile çok kötü. Allah kimseyi deprem üzerine şey yapmasın, yaşatmasın zor. Şaka yapılacak bir durum yok. O anı deprem bölgesinde yaşanabilir. Allah kimsenin başına vermesin demiş. Onur Budakçı. bir Nisan usturma şakası.
Olmaz.
İyi misin?
Ne?
İyi misin?
İyi.
Ee?
Biraz midem şey olmuş da böyle garip hissediyorum kendimi ya.
Tuvalete gitsene.
Aa.
Yo.
Niye?
Niye?
Niye gideyim ki?
Burada zart zart şey yapıp duruyorsun.
Hayır canım daha zaten ben arkamı cama doğru çevirdim direkt camdan çıksın daha seni de etkilemesin.
Arkanda ben varım ama.
Hayır canım adam bak şöyle bu şekilde düz senin önünden direkt geçiyor gidiyor cama.
Ay. <laughs> Arkada.
Bıktım senden diyor. Boşanıyorum artık senden diyor.
Uy, şaka mı yapıyorsun?
Şaka mı yapıyorsun? Nesin sen ya?
Bugün kafede seni gördük. Abi ikiniz de galiba abi daha da var demiş ama ben anlamadım ne yazmış. Kısmet olur izliyor demiş. Neyse.
Rüstem şimdi sana içli köfte yapıyordum. Ocağın
Kocama ocak patladı şakası yapacağız. Bakalım nasıl yapacak kocasına izleyelim.
altı kapandı. Bak çalıştırmaya çalıştırıyorum çalışmıyor. Bak bak. Ay ay.
Buket. Kızım dalga mı geçiyorsun? Annen de açmıyor.
Kızım gel geç. Geç geç baban geliyor kızım. Ay. Dur dur. Hiç ses yapma tamam mı annem? Hiç ses yapma.
Yapma. Yapmıyorsun.
Buket. Oğlum yüreğime indirdiniz. Ne yapıyorsunuz ya?
İyi ki doğdun Rüstem.
İyi ki doğdun Muzaffer.
İki de Muzaffer. <laughs> Valla bir dakika Allah hayırlı versin Muzaffer.
Allah sana sağlık, ömür versin.
İşten koşturdun beni diyor.
Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
<laughs>
Rüstem.
Vallahi Allah yardım etsin. Eşi eşini adı ve soyadı ile kayıt etmeyen ne bileyim demiş. Kıyamam ya nasıl korkmuş demiş.
Ece ne diyor?
Çalıştırmaya çalıştırıyorum da çalışmıyor bak ustam demiş. Ah be Muzaffer. Ah mam ne? Ah be Muzaffer de unutuldu demiş. Neyse devam edelim.
Ay, bu ne? Bu ne baba? Ay, abi, abi bu bitti ya.
Çok güzel bir şaka.
Ama güzel bir iş ya. Biz de bunu yapalım mı bir gün ya?
Evet. Tamam.
Neyse. Evet arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna gelelim. Bu kadar izleyelim.
Evet. Evet.
Eğer videomuz izleme alırsa arkadaşlar, çok izlemeye gelirse, zaten her gün alacağız ya. İzleme böyle güzel giderse her gün yine TikTok güzel şakalar yine devam edecek. Kendinize iyi bakın.
Like istemeyi unuttuk.
He?
Like istemiyor.
He, arkadaşlar siz yorum yapmıyorsunuz.
Evet.
Bak bizi takip etmeyenler bizi beğeniyor. Bak bizi takip eden herkes beğenebilir mi?
Evet.
Bize bir destek verin.
Lütfen.
Destek verin ki bize video paylaşalım. Videoya devam edelim.
Bu videoya elli bin like gelsin.
elli bin like rüyada.
Rüyada.
Nerede?